Yeni bir videodan herkese merhaba. Umarım keyifler yerindedir. Bugün ofise Google'dan bir kutu geldi. Bu kutunun içerisinde gerçekten bir heyecanlandığım bir ürün bulunmakta arkadaşlar. İçerisinde Google'ın kendi hoparlörü bulunmakta. Google Nest Mini ikinci jenerasyonu kutudan az sonra çıkaracağız. Ama videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Google gerçekten ekosisteme önem veren ve gün geçtikçe kendini geliştiren bir marka haline geldi. Hatta geçtiğimiz günlerde Google bir lansman yaptı. Pixel yedi Pro, Pixel yedi cihazı, saatinden tutun tabletine kadar ekosistemde bulunan bütün teknolojik cihazları tanıttı. Tabii ki de olmazsa olmaz akıllı ev ürünleri de ekosistemin içerisinde mevcut. Bunlardan bir tanesi de hoparlör arkadaşlar. Şimdi kutuyu açacağım hızlı bir şekilde sizlere. Bir adet notumuz bulunmakta. Ee, Sayın Samet Jankovic, çok iyi videolar çekiyorsun, böyle devam et demiş. Teşekkür ederim Google'cım. Bunu bir kenara bıraktım. Kutu burada. Normalde bu kutu size gelmez satın aldığınız takdirde. Bu bize geldiği için böyle bir setup hazırlamışlar. Satın aldığınız zaman şöyle bir kutuyu alacaksınız ve jelatinli oluyor genellikle. Bunu bir kenara bırakalım. Kutunun içerisinden bir de adaptör çıkıyor arkadaşlar. Ürünün Türkiye'de satışı bulunmadığı için böyle bir dönüştürücü ile prize takabiliyorsunuz. Şimdi kutunun içerisinden ne çıkıyor? Hemen buna bakacağız. Şöyle hızlı bir şekilde kutuyu çıkartalım. Bu arada biliyorsunuz kutu açılışlarını böyle geciktirmeyi pek sevmiyorum. Hızlı bir şekilde sizlere aktarıyorum. Ürün bu. Detaylar kısmında zaten görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi küçücük, böyle her yere koyabiliyorsunuz. Hemen böyle ilk bakış anımı sizlere e, aktarayım. Tasarım kısmına baktığımız zaman arkada duvara asmak için bir aparat bulunmakta. Mikrofonu açıp kapatmak için bir düğmemiz var. Ve şarj girişi de burada var arkadaşlar. Ürünün bu kumaş yapısı gerçekten çok iyi. Zaten Google çevreciliğe çok önem verdiği için bu kumaş yapının geri dönüştürülmüş plastik şişelerden yapıldığını söylüyor. Bu gerçekten çok iyi bir atılım olmuş arkadaşlar. Ayrıca ürünün fiyatını merak edebilirsiniz. Tam kırk dokuz dolarlık bir fiyat etiketine sahip. Yani sekiz yüz liralık bir fiyata e, tekabül ediyor arkadaşlar. Bu cihaz için sekiz yüz lira bence gerçekten çok iyi diyebilirim. Zaten az sonra teknik özelliklerimizi anlatacağız. Kutunun içeriğinden başka ne çıkıyor? bir buçuk metre uzunluğunda bir şarj adaptörü çıkıyor. Az önce göstermiştim. Bu aparatı alıyorsunuz, buna takıyorsunuz ve adaptöre tık diye oturtuyorsunuz ama bunun pek sağlam olduğunu söyleyemem arkadaşlar. Yani prizden şöyle çekince bu prizin içerisinde kalabilir. Kutunun içeriğinden bir adet kullanma kılavuzumuz çıkıyor. Kullanma kılavuzuna ihtiyacınız olabilir. Ürün gerçekten çok komplike. Kurduğunuz andan itibaren bir sürü ayar yapmanızı vesaire istiyor. Haberiniz olsun. Şimdi ürünü nasıl çalıştıracaksınız? Bu çok basit. İlk olarak iOS ve Android cihazlarla çok uyumlu bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Benim kendi telefonum iPhone on üç olduğu için ben direkt olarak iPhone on üçte çalıştırmak istiyorum. Peki neden iOS bir cihazda kullanıyorum? Çünkü Google Android cihazlarla daha stabilize çalışıyor. O nedenle iOS'ta nasıl çalışacak diye bir denklem kurmak istedim aslında. Şimdi bu şarj adaptörünü kurmamız gerekiyor. Neden? Çünkü Google Nest Mini iki kablosuz bir şekilde çalışmıyor. Sürekli olarak kabloyla aslında bağlantı yapmanız gerekiyor. Ayrıca şunu belirteyim. Siz bu cihazı aldığınız zaman sesli asistan sayesinde dilediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. İşte Netflix'i aç, ondan sonra şu müziği çal veya ışıkları kapat gibi seçenekler de mevcut. Tabi ışıklar için ek bir e, ampul satın almanız gerekiyor. Ben hemen bunu kurayım, daha sonrasında buradayız. Ben cihazı daha önceden kurduğum ve deneyimlediğim için arkadaşlar sizlere hızlı bir şekilde kurulumu anlatacağım. İlk olarak telefonunuzda Google Home uygulamasını indirmeniz gerekiyor. İndirdikten sonra telefonunuzu Wi-Fi'ye bağlıyorsunuz ve cihazı şu şekilde kabloyla bağladıktan sonra Google Home uygulaması zaten cihazınızı direkt olarak buluyor. Eşleştirdikten sonra bir sürü ayar yapmanız gerekiyor. Sesi tanımlamanız gerekiyor ve bunun yanı sıra kendi sesinizi tanımladıktan sonra işte Netflix'i aç veya şu uygulamayı aç gibi kısa yolları da atayabiliyorsunuz. Mesela YouTube müziği ben bu telefonla eşleştirdim. Mesela şu anda OK Google Play Calvin Harris dediğim zaman bana Calvin Harris'ten bir şarkı çalmaya başlayacak. Ama şu anda tabii internet bağlantısı zayıf olduğu için çalmayabilir ve arıyor şu anda. Zaten de
Playing Calvin Harris Live, Full Set, Summertime Ball twenty fourteen, on YouTube Music.
YouTube müzikten Summertime şarkısını çalmaya başlayacak az sonra. Dostlar, kurulumu yaptıktan sonra Google Nest Mini ikiyi prize takıyorsunuz ve sesli yardım sayesinde dilediğiniz bütün işlemleri halledebiliyorsunuz. Şimdi en büyük yararı ne oluyor bunun? Diyelim ki evdesiniz, oturuyorsunuz. Aile odanızda televizyon varsa kumandayı alıp da işte Netflix'ten dizinin ismini yazacaksın, filmin ismini yazacaksın, uzun süren bir işlem. Tabi bazı kumandalarda, televizyonlarda Google Asistan var. O güzel bir özellik ama diyelim ki siz bunu kullanamadınız veya televizyonunuzda öyle bir özellik yok. Direkt olarak Nest Mini ikiyi aynı Wi-Fi ağında bulunan televizyonunuza bağladığınız andan itibaren o televizyonu kontrol edebiliyorsunuz. Veya aynı Wi-Fi ağında bir bilgisayarınız varsa veya bir Bluetooth hoparlörünüz varsa direkt olarak bunu kolay bir şekilde yönetebiliyorsunuz. Mesela şu anda benim televizyonum aynı Wi-Fi ağına bağlı. Ee, Google Nest Mini iki de aynı Wi-Fi ağına bağlı. Ben Play Netflix on my T V dediğim andan itibaren televizyonumda o görüntüyü açacak. Ama şu an Google Nest Mini iki global sürümde çok uyumlu çalışmadığı için bizim routerlarımızı tanıyamadı arkadaşlar. O yüzden bunu gerçekleştiremedik, bilgisini vereyim. Diyelim ki ben telefonumdan müzik açmak istiyorum veya hoparlörümden müzik açmak istiyorum. Nest Mini ikinin kendisi bir hoparlör olduğundan dolayı zaten ben şunu diyeceğim. OK Google, Play No Copyright Sound on YouTube Music diyeceğim ve müziği çalmaya başlayacak.
Sure, here's no copyright sounds on YouTube Music.
Şu an bunu çalıyorum dedi ve çalmaya başlayacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu an sesi biraz kıstım. Bakın buradaki dokunmatik kontroller de gerçekten çok iyi çalışıyor. Sadi yaklaş. Bir kere tıklıyorum, bakın. Şu an son ses bu arkadaşlar.
OK Google, stop the music dedim ve sesimi algıladı. İçerisindeki mikrofonlar gerçekten çok iyi çalışıyor arkadaşlar ve isterseniz Google Asistan'la konuşabilirsiniz. OK Google, how are you today?
I'm doing alright, thanks for asking.
OK Google, play music.
I Alright, music on YouTube Music.
Sözünü kestim biraz.
Here you go.
Şu an herhangi bir müziği YouTube üzerinde. Bu arada bu şarkı çok güzel. Görmüş olduğunuz gibi Nest Mini ikiyi bir e, bağlantı kurarak, bir köprü bağlantısı kurarak televizyonunuzda, monitörünüzde, hoparlörünüzde dilediğiniz teknolojik cihazda aynı e, ağa bağlıysa çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Haydi videomuza devam edelim. Orta kısma basarak durdurabiliyorsunuz. Bu arada e, dokunmatik bir yüzey bulunmakta. Sağ tarafa basarsanız ses bu şekilde artıyor. Sol tarafa basarsanız ses azalıyor arkadaşlar. Dokunmatik hissiyatı gerçekten çok iyi. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ortaya bastığınız zaman durdurup e, başlatabiliyorsunuz. Bu arada dokunmatikler hızlı bir şekilde çalışıyor. Ürünün ağırlık kısmına birazcık değinmek istiyorum. Tam yüz seksen üç gram bir ağırlığı bulunmakta. Ağırlık kısmı bu sefer benim için önemsiz. Niye? Çünkü bu hoparlörü çantama atıp bir yerde müzik dinleyemeyeceğim. Yani kablosuz bir ortamda. Diyelim ki ben bir doğa yürüyüşüne çıktım veya bir kampa gittim. Bu şarj adaptörü olmadan müziğimi dinleyemeyeceğim. O nedenle bu cihazı alacaksınız. Ev ortamında işlerinizin daha kolay olması için alabilirsiniz. Mesela bu cihazı duvara asıp işte OK Google ışığı bu saatte kapat veya ocakta yemeğiniz var işte yarım saat sonra yemeğimi bana hatırlat gibi işlemleri asistan sayesinde halledebilirsiniz. Biraz da müziğin ses seviyesine bakalım. Bu arada önceki nesille arasındaki farkı belki merak ediyor olabilirsiniz. Pek bir fark yok arkadaşlar. Sadece bu ikinci jenerasyonun sesi önceki nesle göre iki kat daha fazla. Şimdi YouTube müzikten telifsiz bir müzik açacağım sizler için. Şu anda müziğimi başlattım arkadaşlar. Ses seviyesi yarıda. Bu arada önceden bir dinleme yaptığım için sesler gerçekten çok iyi. Onu bir kere belirteyim sizlere. Bakalım siz beğenecek misiniz? Şimdi en son sesi alacağım ve yorumlarınızı aşağı bekliyorum bu arada. Hatta kontrolcünün üstünden arttıralım. Son ses. Güzel. Biraz böyle baslı bir kısmı alacağım. Bayağı iyi ya. Çok iyi.
Şimdi ses kalitesi oldukça yüksek arkadaşlar, onu belirteyim sizlere. Basları bu arada çok sevdim. Ama tizlerin sanki böyle bir tık boğulduğunu fark ettim. E, bu konuda sizin yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü niye? Dinleyici olarak yorumlarınızı yazarsanız diğer e, arkadaşların da kafalarında belli başlı fikirler oluşabilir. Ses kalitesini dinlediniz arkadaşlar. Peki teknik verilere birazcık bakalım. Çünkü bu cihazın içerisinde bir işlemci bulunmakta. Google Asistan'ın düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan ve bu ses seviyesini bizlere güzel bir şekilde dinleten bir işlemci bulunmakta arkadaşlar. İçerisinde kırk milimetrelik dinamik sürücüler de bulunmakta. Wi-Fi beş gigahertz hız desteğini, ayrıca Bluetooth beş nokta sıfır desteğini de görebiliyoruz. Ve içerisinde üç adet mikrofon bulunmakta. Bu mikrofonlar sayesinde siz uzakta bile olsanız veya yan odada bile olsanız mikrofonla Google Asistan'ı yönetebiliyorsunuz. Çünkü içerisindeki mikrofonlar uzak alanı destekliyor, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte Google Nest Mini ikiye yakından baktık. Sizce HomePod'a rakip olabilir mi? Veya rakipleri J B L, Grundig gibi firmalara rakip olabilir mi? Neler düşünüyorsunuz? Rakip olabilir mi? Aslında çok farklı bir soru da e, oldu. Çünkü bu cihaz aslında bir akıllı e, ev uygulaması. Karşısındaki rakipler bir e, gerçekten tam e, kablosuz speaker, hoparlörler. Peki sizlerden bir beğeni istiyorum ve yorum bekliyorum arkadaşlar. Onun dışında benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.